Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret. Ebedi bir hayat için gayret yok, hayret. Evet, güzel bir söz. Üç günlük dünya için, için diye yazılıyor. Biz için diye okuyoruz. Üç günlük dünya. Dün, bugün ve yarın. Üç günlük dünya. Yani bu kadar kısa. Ahiretin sonsuz günlerine, sonsuz bir ahirete göre elli altmış yetmiş senelik bir ömür hakikaten çok kısa. Bir de yaşarsak tabii. Bazı kardeşlerimiz ani ölümle çok daha genç yaşlarda vefat ediyor. Bazen bir yangında, Allah cümle vefat edenlere rahmet eylesin. Bazen bir depremde, bazen bir göçük altında, trafik kazasında, kalp krizi derken aslında her an ölebilecek gibi yaşamamız lazım. Dünya bu kadar geçici. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret. Daha fazla kazanmak uğruna insan gecesini gündüzüne katabiliyor. Ancak ebedi bir hayat için, sonu olmayan, sonsuz bir hayat için gayret yok, hayret. Maalesef daha beş vakit namazını bile düzenli kılmayan pek çok kardeşimiz var. İmandan sonra en önemli vazifemiz beş vakit namazı kılmak. Senede bir ay oruç tutmak ve bununla birlikte eğer seksen gram altın veya bu miktar malımız varsa, paramız varsa kırkta bir oranında zekatını vermek, ömürde bir kere hac yapmak. Dinimiz aslında kolay. Eddinu yusrun buyuruyor Efendimiz. Din kolaylıktır. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez, mükellef tutmaz. Ve bize emrettikleri yine bize artı olarak dönecek. Biz yapmış olduğumuz ibadetlerle hem Rabbimizin rızasını hem de ebedi cenneti kazanmış olacağız. Yapmazsak, tembellik edersek belki ebedi cenneti kaybetmenin yanında bir de Allah muhafaza cehenneme girmek gibi bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Rabbimiz Ahiret hayatına, sonsuz hayatımıza hakkıyla hazırlanmayı cümlemize nasip eylesin. Özellikle içerisinde bulunmuş olduğumuz üç ayları, Recep ve Şaban aylarını ve sonrasında gelecek on bir ayın sultanı Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirebilmeyi ve bayram sabahına günahlarımızdan arınmış olarak çıkabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.